Bye bye. oğlum. Ata bindi. Hadi bakalım. At çalışmıyor mu aşkım? Hadi bakalım. Şimdi çalışacak herhalde. Bekliyoruz. <laughs> Aa, başladı. Yuppie. <laughs> <laughs> Hadi bakalım. Aşkım. Aşkım. Buradayım ben anneciğim. Bakar mısın? Aşkım, bay bay. バイバイチョキサディボンイチ。 Çok eğlenceli. Bay bay. <laughs> <laughs> Ay ne güzel eğleniyorlar. Süper. Aşkım bay bay Deh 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 deh. Tıkı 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 deh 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 tıkı Evet, oyun adamına geldim. Bowling mi oynayalım? Çantanı çıkar taş. Çantanı çıkarsana. Ver bana. Koy oraya, koy. Şu an Yeah. 别。 Aaaa süper Gel anneciğim merhaba de Amcaya bir merhaba diyelim Ben gidiyorum merhaba demeyi. Merhaba amca Senin yanına girebilir miyim Seni buradan vurabilir miyim sana bir tane Tıkış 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 Anneciğim gel Merhaba. Merhaba. Nasılsın? Ben baba, ben sen ben şapkanı ben niye öyle taktın yeni yıl? Aa kafasını sallıyor anneciğim. Merhaba amca. Amca sen gerçek misin? Kukla mısın? <laughs> Şimdi basket ben oynuyoruz. Ben o kızlar için ama sen maviye bin. Bak pembe bu pembe Seninkisi bu? mavi orada Bu kızlar için. <laughs> Hadi şimdi baskete geçelim. Ben Hadi gel. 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 Hadi gel basket oynayalım. Ben gidiyorum basket oynuyorum. Ver bana şeyi kartıma. Ben. ben gidiyorum oynuyorum. <gülüyor> <gülüyor> Çık. Çık yap. Hadi. Nasıl yapacaksın? Kokut çattım. Nereden atacağız? Basket zamanı. Şimdi geliyor mu? Geliyor, geliyor. Orada hedef noktaları varmış aslında. Evet. Orada evet. hedef noktaları. Var. Ver bakayım buraya dene. Olacak. kart Erol diyor ama. <laughs> 1-2-3 hoppa hoppa basket basket çok güzel oyun alanındayız basketler var top avucu var eğlenceli merkezimiz burası evet ne yapıyorsun aşkım ne yapıyorsun basket mi yapıyorsun 1-2-3 hoppa hoppa aferin benim aşkıma